Merhaba arkadaşlar, ben Sümeyra. YouTube kanalı açıyorum. Yani açmış bulundum şu an. <laughs> Sizinle bu çiçeğin yapımını paylaşacağım. Çok fazla mesaj geldi. YouTube kanalı açar mısınız, tarifi paylaşır mısınız diye. Ben de dedim açayım. Belki güzel olur benim için de. Şimdi sizle yapımını paylaşacağım. Bu arada sesim biraz tizdir. Rahatsızlık verdiğim için kusura bakmayın. Şöyle, öncelikle ben Alize Cotton Gold kullanıyorum. Çoğu tokacı zaten bunu kullanıyor. Çünkü tüylenmiyor, yapısı ince ve renkleri de güzel. Çoğu ipim Alize Cotton Gold. Tabii birkaç farklı ip, marka ip de kullanıyorum. Ama onlar bu tokayla alakalı değil. Bu tokanın bütün ipleri Alize Cotton Gold. Bu da krem rengi. Numarasını bilmiyorum açıkçası. Şöyle az kalmış. Numaralarına pek dikkat etmem. Gider tuhafiyeden o rengi alırım genelde. Ama bundan sonra dikkat edeceğim. Sizinle de paylaşacağım inşallah. Şöyle öncelikle en başta sihirli halka yapıyoruz. Şimdi herkes farklı yapıyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Böyle düğüm atıyorum. Ondan sonra düğümü tutup bir zincir çekiyorum. Sonra diğerini çektiğimde sabitlenmiş oluyor. Ondan sonra şimdi 6 tane zincir yapacağım. Çevresine 2, 3, 4, 5 ve 6. Sonra bu halkayı sıkacağım. Şu şekilde. Evet, sıktım. Daha sonra birleştireceğim karşı tarafla. Evet, şu şekilde birleştirdim. Şimdi çevresini ikişer ikişer batarak dolaşacağız. Öncelikle bir tane zincir çekip dibine batıyorum. İki tane aynı deliğe iki tane battım. Sonraki deliğe geçiyorum. Yine iki tane. Tüm çevreyi böyle ikişer ikişer dolaşıyorum.
Evet. Tüm çevreyi dolaştım. Şuradan birleştiriyorum. Havada bugün biraz karanlık. Bu yüzden net görünmüyor olabilir. Evet, şimdi devam edelim. Gelelim yaprak kısmına. Şimdi 3 tane, yani daha doğrusu başta 2 tane çekelim. 3 tane biraz fazla oluyor. 2 tane zincir çektim. Ve çektiğim zincirden bir önceki zincire ters çevirip şu şekilde batıyorum. Kapatıyorum. Sonra geri dönüyorum yüzüne. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ve sonra tığıma 2 kere doluyorum ipimi. Şimdi battığım yerden 3 defa da çıkartacağız. Sonra yaptığım zincir yuvasına batıyorum. 1, 2, 3. 3 defa da çıkarıyorum zinciri. Bu zincirden 4 tane yapacağız. Aynı yuvaya batarak. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım. Üçüncü ve dördüncü. Bu şekilde tamamladım. Şimdi yeniden 2 defa dolayıp bu sefer dibindeki yuvaya batıyorum. Yine 4 defa zincir yapacağım buraya. Şimdi 3 defa da çıkarttım yine. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 kere yuvaya battım. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum ve aynı yuvaya batıyorum. Yaprağı kapatıyorum. Bu ilk yaprağımız. Şimdi ikinci yaprağımıza geçelim. Bu başlangıçtı. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. 3 tane zincir çektim. Örgümü arkasına çeviriyorum. Arkasındaki yaprağa şu şekilde batıyorum. Şöyle sağlam bir şekilde, sağlam olacak şekilde battım. Sabitledim. Arkada bir yuva oluştu şu an. Şöyle. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Yine 2 tane doluyorum. Bu yuvayı 4 kere dolduracağım.
Doldurdum. Şimdi yine iki defa dolayıp dibindeki yuvaya batacağım. Şu altta kalmış şurada bir yuva var. Buraya batıyorum. Yine 4 defa. Hep üçlü trabzan kullanıyoruz bu modelde. Bu şekilde. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum ve dibine batıyorum. Gördüğümüz gibi iki tane yaprak da hazır. Şu şekilde oluyor yapraklar. Böyle tüm sırayı dolaşıyoruz. Tüm çevreyi bu şekilde dolaşıyoruz. Şimdi ben hızlı hızlı dolaşacağım. Sonra yine devam edeceğim anlatmaya. Şöyle sonuncuya geldim. Şimdi sonuncu deliğe batıyorum. 4 tane yapıyorum. Şimdi 3 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3 ve şurada başlamıştık ya. Şunun ön tarafına batıyorum. Arkadan zinciri çekiyorum ve buradan böyle geçiriyorum. Biraz önünde bitmiş oluyor. Sonra kesiyorum. Aynı yerden tığımla arkaya geçiriyorum ipi ve sonra bağlıyorum.
Şimdi keselim. Şöyle ana hatları oluştu. Şimdi sıra sarı ipimizi alıyoruz. Bu da Alize Cotton Gold'un sarısı. Böyle tatlı bir sarı, açık bir sarı. Şimdi kullanacağımız iğne olmadı. Kullanacağımız iğne şöyle etamin işi yaparken kullanılır genelde. Küt, ucu küt bir iğne. Örgü iğneleri de var sanırım da benim elimde olduğu için örgü iğnesi almadım. Bunu kullanıyorum. Şöyle düğüm atıyoruz. Şimdi bunun ortasına, bu bir işleme tekniği. Tomurcuklar yapacağız. Ben bu tekniği çok kullanırım. Tomurcuk. Çünkü hoş duruyor. Gerçekten tomurcuk gibi göründüğü için ben seviyorum. Şöyle şu ortayı, şu ikili ortayı dolduracağız. Şöyle arkadan geçirelim. İpimizi geçirdik. Şimdi ipimizi, iğnemizi şöyle zıt yöne doğru iki kere doluyoruz. Daha sonra ortaya batıyoruz. Şöyle biraz nazik olmak gerekiyor. Çünkü bu tomurcuklar bozulabiliyor. Böyle yavaş yavaş yapacağız. Bir. Şöyle ben etrafını iyice dolanacağım. Sonra ortasını dolanacağım. Şöyle tomurcuklar oluşuyor. Ben bunu hızlı hızlı yapayım.
Şimdi orta kısmına geldim. Şöyle netleştireyim. Şimdi ortadan giriyorum. Hep ortadan gireceğim. Sonra diplerine batacağım. Şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi ortanın tomurcukları bitti. Tomurcukları daha fazla olsun istiyorsanız şu köşelerden de geçebilirsiniz. Yani o zaman daha büyük görünür ortası. Daha da güzel görünebilir. Benim için yeterli şu an. Şimdi bunu sabitliyorum. Kesiyorum. Ve bitti. Umarım siz de yaparsınız. Beğenerek. <laughs> Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Yeni gelecek videoları hemen izlemek isterseniz abone olup zile basabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.